Daha kömür buldum.
Arkadaşlar hepinize merhaba, çok sinirliyim. Mobizen gitti, kendi kendine videoyu kapattı. Neyse biz bayağı demir falan bulduk.
Abi iki ton bak.
Şöyle şunu da yapalım.
İki yedekte kazmamız var abi. Demir mi lan o? Ha demir.
Ne yaptı? Bekle dur, geliyorum.
Aga ben buralarda bir kömür kasıyorum. Üç ton.
Şöyle merdivenle döşedik.
Abi gitti gidiyor hala. Aa, zengin olduk abi.
Oğlum ne yaptın lan buraya?
Oğlum sen gel bak buralar kömür dolu.
Neyse gel gel sana bir şey diyeceğim.
Bir dakika şuraya bir tane
Gel bak o demirlerle ne yaptım.
Tamam bir dakika. Aga burada kim kö
Hı hı.
kömür var burada bir dakika.
Aga bak çömün.
Tamam bir dakika.
Daha ne kadar aldın?
Ne? Heh. E,
What the shit of ne?
Lan bak sen de yaptın.
e nerede bana gelmedi?
Kalkanı tak da eğilince kuşanabiliyorsun.
Düt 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 düt
Tamam bir dakika ya.
Arkadaşlar abim de geliyor.
düt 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 düt.
Tamam. Ali abi dur, dur bakalım.
Mal Cevo. Gay. Yediniz mi lan cipsi?
Em. Yok git al.
Niye? Aptal. Hem sen niye kapının önünde oynuyorsun?
Demirden mi yaptın?
Aha.
Niye?
Agonla kazmış şimdi şeyle kaz. Bunu elmas çıkınca yaparız.
Tamam aga daha sağlam.
on bire kadar inmemiz lazım.
Oğlum on birden fazla indik biz herhalde ya.
Yok daha yirmi sekiz. Aga bak şuradaki, şuradakine doğru. Bak şuradaki aşağı inince azalıyor gördün mü?
Hadi gidelim parka parka. Parka gidiyoruz.
Oradaki on bir olacak.
Parka gidiyoruz. Parka.
Ali bir dakika biz elmas arıyoruz ya.
Oğlum parka giden beraber oynayalım.
Ya gel burada oyna.
Ali burada te- internet daha çek. Hem bizim.
Parkta çekmiyor dedik.
Eyvah patladı. Hepsi yere döküldü.
Ha.
Anana avradı.
<laughs>
Aga bak. Gerizekalı burada çıkmaz bak şu. Var ya bak şu yirmi yedi. Bunun on bir olması lazım.
Pardon aga.
Tamam kaz sen. Ali geldi, ben bir şu sağlığa gidip de bir şeyler vereyim. O sırada ben de merdiven çekiyorum. Pardon.
Amına.
Aşağı doğru kaz. Abi ben seni almaya geleceğim, sen bekle.
Aga daha sabah mı akşam mı?
Aga Cedet bir gelebilecek mi?
Geleceğim bekle.
Bana şey yapacağım, meşale. Kömür var da meşale yok.
Ali'yi almaya gidiyorum ben.
Oğlum ben nerede doğdum ama?
Bekle oğlum, biz de orada doğduk. Daha yatak yok.
Çok kötü yer değil mi Ali abi? Bak oradan dümdüz git. Hayır öyle değil.
Dur dur öyle değil ya.
Öyle değil.
Ben senin amına herhangi hareket etmeyin siz.
Doğduğun kayaya git.
Yemek yiyeceğim ben.
Do Aga buradan aşağı gittikçe bu top, to şeyler çıkıyor ya.
Varekleri pişirmeden yiyemem.
Alayım bunları da şöyle gidelim hala.
Diorit de al oğlum, o toprak değil.
Diyor ki. Ha demir buldum aga.
İmdat beni sikiyor.
Al. Ne demirle mi alayım bunu? Demirle alıyorum aga demire.
Demirle al. Daha hızlı.
Ananı uf abi zengin olduk ya.
Hı hı.
Evet dört blok çıktı ya, çok şey olmaz.
Hı hı.
Neredesin oğlum sen?
Hı hı.
Ne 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 koş.
Hmm.
Ya mal nerelere girdin?
Hı hı.
Geber çık, geber çık.
Ama kaskı şey yok.
Bak bana da kaybettirdin nerede olduğunu.
Kazma.
Bakma. <laughs> Ala bakayım.
Ya bir şeyin yapacağın işi.
Oğlum bekle
Ölüyor. Nasıl ölebilirim?
Ala Cedet demir buldum. Cedet demir buldum.
Oğlum Gio doğru düzgün bir durumu olmalı.
Arkadaşlar ufak bir hile yapacağım şu salak yüzünden.
Ali abi.
İmdat boğuluyor.
Boğulam. <laughs> Aa, kömür buldum. Aga ben yukarı çıkıyorum. Ben korkuyorum burada madende.
Hmm.
Şaka lan şaka.
Hmm.
Hem kazmam kırıldı. Hem de şeyim yok, meşale.
Geber geber.
Cedet. Abi.
De am.
Sen şu an ben
Ya oyun bozuldu ya. Hay sıçayım ben böyle işi.
El abi yapacağım. Keşke gelmedi.
Heh, güzeldi.
Karnım acıktı. Karnım acıktı.
Oha Yunuslar bana hoş kazandırdı.
Aga gelirken bana bir şey bulursanız yemek getirsenize.
Ne bana kedi mi aldı? Yok.
<laughs>
Tamam bin şuradan. Lan bin. Binsene abi yanımdaki kişi.
Umba.
Ya amına koyayım. Ya oğlum siz bunu yiyorsunuz, bana niye vermiyorsunuz?
Cedet on altı tane daha şey buldum.
Sana amına koyayım.
Allah kahretsin. Hele öne bakıyor.
Geliyor.
Sensin ya. Ben ben burada on altı
İmdat elmas bana düştü.
Varek aldın mı bana?
Hı hı.
Ben burada kaç tane şey bulmuşum.
Dört puan var.
Cevdet ben kazma yapıyorum aga.
Bakayım şu adanın üstündeki jungle büyümüş mü? Evet, bu adanın üstündeki jungle'a taşıyacağız ama.
Aa götüm acıdı.
Üf Abdü panda.
Ne?
Panda var.
Hamile misin?
Panda panda.
Kesin pandayı. Koyunları da kesin. Ben hem yünü alacağım hem yemek alacağım.
sekiz tane aldım aga. Hayırdır ya?
Niye kestin onu?
He kömür yokmuş.
Eyvah Cevdet ve şey e, pandayı kesti. İmdat.
Gel abi Allah sana helal olsun.
Boğulma. Boğuluyor. Boğuluyor. Abi papam boğuluyor.
Abi çekil be.
Buraya gel.
Nerede papan?
Kokonat cevizine gelmiyorlar. Tohum arayın.
Eyvah kuş boğuluyor, kuş boğuluyor.
Gene mi boğuluyor? Çıkar onu.
Vuruyor.
Vurma vurma, ölür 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 vurma.
Vuruyor. Bir daha vuracağım, bir daha vuracağım.
<laughs> Vurma vurma.
Üç vuruş ölüyor.
Ananı. İki tane vurdum, son bir kaldı.
Tamam dur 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 kalsın o.
Hmm.
Bak bak ne buldum.
<laughs> Hala ne buldu?
Karpuz.
Aga bir şey söyleyeceğim.
Getir ekeriz.
Zıkkımlan namına koyayım.
Cevdet ben
Yo, kurabiye nasıl yapıyorsun la?
Şş, Cevdet. Cevdet. Aga eğer neydi bıçak falan ama neydi onun adı?
Kılıç.
Ha, kıl, kılıç değil ya.
Balta.
Ha.
Makas. Kazma, balta.
Kazma falan yapacaksanız diyorum şey var.
Ya geri zekalı kuş evcilleşmedi, yanlışlıkla vurdum geberdi.
Aga bana şey alıp gelin ya. Evet evet karnım aç.
Hamile.
Benim ağaç. Üç gece.
Ne? Bana kedi mi aldın diyor. Domuz yiyecekseniz birer.
Cevdet on beşe düştü.
on beşe kadar indin mi?
Ne sandın?
Siz yarrağımı yiyin, amına koyduklarım.
Evet, kayıttayız.
Eyvah kayıttayız arkadaşlar gitti. <laughs>
Abi gel sen demir kazma yaptım.
Mal herifler, bende kırk üç tane şey var.
Ne var?
Yok.
Dur dur dur, olduğun yerde dur.
Bir.
Cevdet on bire düştü.
Geri zekalı demir kazma atacağım.
Cevdet on bire düştüm Cevdet.
Dın dın dın.
Abi. <laughs> Tam vermiyorum kalkanlık demir kazma da bende.
Dın dın. İmdat, imdat.
Cevdet.
Vallahi bak öldürürüm, iki saat geldirmeye uğraştırma.
Aaaa!
Cevdet.
Abi.
Cevdet bu kırmızı şey ne?
Bak koşamıyorum zaten, bak acım.
İmdat, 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 İmdat.
Yarım kalbim var, çık şuradan.
Cevdet kırmızı buldu.
Yiyemiyorum bir şey.
Şş, Cevdet aşağıda kırmızı şey, üstte demir buldu.
Reston. Ya geri zekalı. Siktir git lan, oynama bize.
<laughs>
Teknesi.
Ya mal, ben oraya kadar nasıl gideyim ya, amına kodum salağa ya.
Malın teknesi de yok. <laughs>
Aga tekne getirseydiniz ya burada.
Teknesi de yok.
Amına kodum sen şimdi götüm. Hadi siktir git.
Aaaa dur dur. İkimiz de öldük şimdi biz ne yapacağız?
Ya dur Abdü'ye ışınlanacağım ondan sonra.
Ne yapacağız?
Işınlan. Kimi? Stevie.
Ne yapacağız dedim.
Stevie mi? Stevie kim?
Ne, ne yapacağız dedim.
Cevdet. Aga bak benim bulunduğum yerde tepede şey var.
Tamam dedim ne yapacağız? İmdat, imdat. Lan oğlum ben nereye işaretledim?
Demir. Gördün mü?
İmdat, bu kim?
Aga bak tepede şurada
Bu kim?
Ya Abdü Abdü.
demir var. Aga.
Abdü katman kayasına inmişim. Mal mısın sen?
<laughs> Abdü öldü. <laughs>
Ya senin ebeni var ya, senin ebeni var ya.
Ya yardım edin. <laughs>
Aga.
<laughs> Abi tipim böyle gözüküyor amına koyayım.
<laughs> Yapma be. Ali abi zaten senin yüzünden öldüm.
Abdü dur.
Cevdet yanında ışınla şuna. Aga ne yapıyorsun aga?
Tamam. Abdü oğlum sen kaça kadar?
Oğlum siz manyak mısınız?
Aga ben.
Dışarıda otursanız da hem hava alsanız da.
Yok.
Mongolu.
Oyun oynuyoruz.
Kalkın buradan. Akşam oldu ya, saçma saçma iş yapmayın.
Oyun oynuyoruz ya.
Gel kapının önüne çıkalım.
Cevdet.
Hayır.
Hadi Abdü gelin kapının önüne oynayalım.
Oğlum ışığı bas.
Abdü hadi hadi.
Işığa bas diyor anne. Ali abi bir dakika demir.
İn lan kapının önüne. Gel parka parka parkta çekiyor.
Cevdet bu siyah şey niye kırılmıyor? Cevdet kömür var bak burada.
Cevdet'in kafasını kıracağım ben.
Ya öf anne ya.
Aga A V M'li sıkıyorlar. Ya Ali abi yapma be. Ali abi.
Mal gerizekalı.
Vay çocuğu.
Koş koş parka koş. Evden kovaladı.
Kaç kaç götüm acıyor zaten. Ya sen şerefsiz misin? Beni amma öldürüyorsun ya.
Git lan. Amına koydum.
Ya aga abi pislik yapıyor.
Gerizekalı sen kalkanını niye takmadın abi?
Aga.
Ha ben sana atmayı unuttum onu değil mi? Dur.
Mal ya. Sonra abi beni
Aa elmas buldum, elmas buldum.
yemin et.
Gel.
Yalancı olsun.
Ya Ali abi vurma ya. Şurada kömür kasıyor.
Ben crafting table yaptım mal.
Oğlum yukarıda dört tane var.
Oğlum niye yere koyuyorsun?
Abi ben elmas buldum galiba.
Bu ne lan sarı sarı demir. Ali abi yanıma gel, demir buldum.
Ver demir, demir derler o altın. Amına koydum sana.
Demir aga. Ali abi gel yanıma. Demir buldum bak hemen gel.
Ya siktir git lan.
Ali abi.
Dur dur bak bak bak.
Ya yarramın kafası.
İmdat!
Ali abi bak yanımda demir var.
Bokumu ye.
Ali abi sen almadın, ben kazıyorum demir.
Totomla konuş.
Oğlum bak bana yemek getirin diyorum. Öleceğim öleceğim.
Gel bana bir tane çiğ koyun etim var.
Ha canım doldu.
Mal. Niye on birinci katta durmuyor?
Ben dokuza indim.
Gerizekalı dokuzda lav var, lav lav ölürsün.
on bire çıkamadım.
Cevdet geliyor. Bana meşale yapsana aferin.
Git yukarıdan al. Orada orada. Hey yapayım sana gel. Şey al gel ama. Neydi onun adı? Cevdet hemen yanına aga meşale koydum. Strip Bleed sen değil misin?
Cem baba. Bak bak bak.
Ne gidiyor aga amına koydum motoru. Ali abi sizin Ali abi demir buldum gel. Ali abi demir buldum gel. Garibanın gözü kör olsun. Saldır Ali abi. Çekil ben demir elmas bak.
Aha demir ben de buldum.
Oğlum.
Oğlum bize elmas lazım, demir değil ya, çok çıkıyor.
Aha internet çekmiyor.
Ali abi biz siktir şuradan ya. Ali abi biz siktir şuradan ya. Desem.
Abi bak dur be. Bana bak. Bana bak bana bak.
Ali abi. Ne? Neredesin ama?
Dur hiç kımıldama.
<laughs> Amına koyayım.
Alnından öptü.
Hadi. Ali abi koş şey buldum demir.
Göt kafa niye hep sana demir çıkıyor da bana hiçbir şey çıkmıyor?
Bitti.
Bana bak be.
Sikeriz. Amına koydum onun kafasını kırdım. Aa kırmızı buldum Ali abi koş. Ali, Ali abi koş kırmızı bir şey buldum.
Ya geri zekalı ya.
Cevo öldün mü la?
Allah. Ali abi.
Efendim.
Cevo öldün mü?
Öldüm.
Oğlum sizi güldürün.
Mal ya.
Ağlıyor mu la?
Oğlum çocuk o kadar emekleri var. Bak bilirim.
Gerizekalı. Nerede o, nerede o gerizekalı?
Ali, a, aga pardon.
İmdat.
<laughs> Sıkıştır aga, ben, ben değilim o, ben değilim Cevdet. Bak Ali abi kaçıyor burada. Beni mi öldürüyor?
Ben değilim o diyorsun. Sen de vurdun bana.
Evet.
Ya Cevdet beni
Hayır.
Cevdet beni kendi yanına çek. Burada golemler var.
Canım. Cemo örümcekler Abdurrahman'ı koşturuyor.
<laughs> Nerede?
Cevdet. Creeper!
Onun sikeyim, kraliçe karınca elime geldi.
Ali neler oluyor?
Daha uçuş döneminde ama.
Ha ben şey yapacağım. Neydi onun?
Ananı sikeyim.
<laughs> Abdurrahman'a bir baktım örümcekler koşturuyor.
Baktım ben Ali abinin. Ali abi ben buradan demir alıyorum.
Ben de buradan demir
Tabii.
Ben de elmas arıyorum.
Ali abi demir çıktı.
Ya boş verin şeyi. Hadi gel Brawl Stars oynayalım.
Evet.
Ben de Brawl Stars çekmiyorum işte.
Attım ya.
Hala bir şey çıktı, kırmızı şey.
Yok.
Ali abi yine çıktı. Aa demir çıktı Ali abi.
Attı bir S G ya. Anana attı altın çıkardı.
Ay yalan sikim belanı.
Vallahi yalansa götüme girin.
<laughs> Nerede? Göster bakayım, göster.
Varsa altın sikeceğim. Sikerim. Bak.
Altın mı? Harbi altın bulmuş lan.
Lan oğlum. Şey kazmayla.
Lan altın var Ali abi, bak Ali abi.
Demir kazmayla kaz. Normal normal kazmayla kazılmıyor.
Bak bak. Biliyor. Cevdet demir buldu. Abo.
Biz niye maden yapıyoruz mal gibi?
Ne yapacağız oğlum?
Ev yapıyoruz.
Ev var ya.
Of oğlum.
Lan nerede?
Her yer demir.
Hani nerede? Göstersene. Yaptım. <laughs>
Oğlum bu ne? Her yer altın. Aga bu kırmızı şeyleri alayım mı?
Beyler. Ben bir çıkıyorum. Ben bir çıktım oyundan.
Ömer abi.
Yok alakası yok. Instagram'dan bakacağım da.
Ya hadi ya.
Tabi.
Göster bakayım.
Sana ne oğlum, niye bakacaksın?
Ya ne diyorsunuz amına koyayım?
Manitası yok ya Cevdet. Meslek kızı kızdı. İşte bu. İşte hava. Şimdi gidecek Instagram hesabını açıp profil resmini gösterecek bize. Bak bu manitam bana yazıyor. Sonra biz de bu numaraları yiyip
Ne köpek misiniz?
Allah. Oğlum gereksiz bütün şeyleri çakarım böyle.
Ben böyle yapacağım.
Lan artık elmas ver, demir verme.
Ali abi beni gel buradan al.
Oğlum bu da demir damarını.
Şu adaya bak.
Aga ben artık kömür almayacağım ya.
Ya.
Ali abi bak ya da seni sikeyim.
Ya şu düşüşümü görmeniz lazım ya.
Ali abi gel.
Abdi çıkıyorum galiba.
Nereye?
Bir saniye.
Demir koydum lan.
Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere Ceranimo. Ceranimo ne ama. Arkadaşlar ben bunlardan kaçmaya çalışırken görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın, yoksa bunlar beni yiyecek. Bay bay.
Lamba gibi şey alayım ya.
Hep almasın.
Biraz daha güzel.
Benim de altında da koyacağız değil mi?